Öğretmen öğretmen olarak tek düşündüğü, tek derdi huzurlu bir şekilde öğrencime daha fazla ne verebilirim olmalı, daha fazla ne öğretebilirim olmalı. Ama bizim öğretmenlerimiz maalesef maaşını düşünüyor, eve ne götüreceğim, çocuk hastalanırsa hastaneye nasıl götüreceğim, ilacını nasıl alacağım, çocuğun servisi, kıyafeti, ne yapacağım?
Ekstra bir masraf çıkarsa ne yapacağım, değil mi?
Kredi kartını zaten atlatıyoruz hepimiz. Bu ay hangi kredi kartını atlatsam? Çünkü artık tek kredi kartı da yetmez oldu hiçbirimize.
Yetmez oluyor.
Hangisini nasıl atlatsam? Bir de işte böyle özel spesifik durumlar var. Ailesinden ayrı kalmış, atanamamış öğretmenlerimiz ücretli öğretmenlik yapıyor.
Evet.
PİKTES ayrı bir problem zaten. PİKTES öğretmenlerimiz farklı mücadele ediyor.
Biz öğretmenler odasında tek cins öğretmen istiyoruz, değil mi?
Evet ve yani öğretmen istiyoruz ki öğretmen olarak girsin.
Kesinlikle. Yani.
Sınıfındaki tek problemi benim çocuğum daha fazla nasıl öğrenebilir? Ben ona daha fazla ne verebilirim? Mutlu olmayan, hani insan psikolojisi biliyorsunuz, mutlu olmayan bir birey hiçbir zaman verimli ve katkılı olamaz. Bu temeldir. Bunu bir öğretmende yaşayamayız ama biz bu riski alamayız. Çünkü mutsuz bir öğretmen yüzlerce kişiyi etkileyebilecek bir potansiyel demek. O yüzden öğretmen mutlu olmak zorunda.
Kesinlikle.
Bu tüm meslek gruplarından farklı olarak belirtmek istediğim bir durum. Zorunda. Bu gereklilik değil, mecburiyet olmalı. Biz bunun için çabalıyoruz. Biz öğretmenlerimizi nasıl daha mutlu edebiliriz? Sorununu nasıl daha hızlı çözebiliriz? Nasıl daha hızlı reaksiyon alabiliriz? Davaların sürdüğü zamanlarda o yüzden biz diyoruz ki bu dava 1,5 yıl sürer. 1,5 yıl boyunca süt izni mi kullanmayacak benim annem? Eylem kararı alıyorum diyoruz. İşte angarya görev yüzünden evine geç gidiyor. Hayır diyoruz ya, bunun davasını açacağız ama o 2 sene boyunca o evine 3 saat o çocuğundan mı çalacak, ailesinden mi çalacak, geç mi gidecek? Angarya eylem kararımızı uygulasın diyoruz.
Evet, ikinci okul.